Of, kolum çizildi ya. Üstüme düştü makine ya. Neyse, herkese selam bebişler. Nasılsınız? Ben iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte şu Berksayd'ın yatağını yıkayacağım. Ben dün gece bir halt yaptım. Berksay'da uyumak üzere, aslında uyumayacaktı. Uyumak üzereyken ben onu bezini değiştirdim. Yeni bez takmadım. Biraz hava alsın diye ben bazen böyle bırakırım. Sonracığıma tam uyudu, yatırdım falan filan derken bir de baktım ki çişini yapmış. Hemen onu yıkayayım dedim. Size de açayım dedim. Hazır elim değmişken de koltuklarımı da alayım dedim. Çünkü koltuklarım da kirli. Hemen su koyup geliyorum. Evet, suyumu koydum gençler. İçine ne kullandığımı çok soruyorsunuz. Bazı kişiler yani yazıyor Instagram'dan falan. Şöyle ben Vanish'in halı şampuanını kullanıyorum. Fakirin kullananlar falan da var ama bunun kokusu gerçekten çok güzel ve çok kalıcı. Ben seviyorum. Böyle göz kararı koyuyorum. Bu arada makinem çalışıp çalışıp bazen duruyor. Memnun muyum? Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Bakın şimdi sonucu hep birlikte göreceğiz de. Yapabilirsem. Heh, taktım. Şimdi makinemizin şu boş haznesi var diyecektim ya, doluymuş. Boşaltıp geliyorum. <laughs> Evet, bunu da boşalttım. Bakın boş. Şimdi kirli suya bakın, tamam mı? Temiz su koyuyoruz ya. Ya Allah, bismillah deyip başlıyorum. Zaten kısa. Bak. Abi makineme yemin ederim nazar değdi. Bak yemin ederim nazar değdi ya. Niye böyle oluyor ya? Allah Allah.
Sana bir şey olmasın.
Nazar değmesin.
Bakın gençler, sadece Berksade'nin yatağından çıkanlar bu. Tamam mı? Şöyle göstermek istiyorum. Tam makineyi gösteriyordum ki, yani çıkan suyu gösteriyordum ki belleğim dolmuş. <laughs> Hafızam dolmuş. Onunla uğraştım. O sırada Berksade'yi unuttum falan derken hazır dedim oraya girişmişken hem video çekiyorken buraları da sileyim. Ay yıkayayım. Başlayalım bakalım. Bu arada kir koku gerçekten çok kötü bir şey ya. Yemin ediyorum kötü yani. Aslında Berksade'yle yapacaktım uyusaydı. Uyudu. Yapacak bir şey yok. Vardı. Bakalım. Aldı bile. Arada bir böyle yapmanız gerekiyormuş bu arada. Dışındaki köpüğü versin diye. Büyük ihtimalle ben yarın buharlarım arkadaşlar. Çünkü normalde yıkadıktan sonra buharda çekiyor ki daha fazla mikrop kaldıysa vesaire gitsin diye. Ama şu an ayıklatıyor. Bakalım şurada bir leke var. Alacak mı?
Bir şey söyleyeceğim ya ama çok fazla böyle leke çıkarıcı bir özelliği yok. Halı şampuanından kaynaklı bilmiyorum ama yani böyle aman aman kalıcı lekeleri çıkarmıyor bence. Ben memnunum. Yani bir daha olsa bir daha aynısından alırım. Ama eksik özellikleri de var. Ama fiyatına göre bence çok idare eder iyi yani. Bu arada reklam değil arkadaşlar. Yeni evleneceklere buradan sesleniyorum. Kesinlikle bu renk müzik bir koltuk almayın. Bu süet bence. Yani çok zor. İnanılmaz. Her gün bakım istiyor ya. Her gün yani bir gün süpürmesen çok aşırı derecede fark ediliyor. Bakın şimdi yakından da göstereyim. Kirlere bakın. Görüyor musunuz kahverengiliklere? Bak. Ve ben temizlik hastasıyım arkadaşlar. Siz düşünün. Ciddi anlamda her gün yani 2 haftada bir falan koltuklarımı yıkarım. Ona rağmen bakalım şimdi suyu göreceğiz hep birlikte. Nasıl oldu? Koltuktan koltuğa bakalım lacivert koltukta gri koltuğun gerçekten farkı var mı ona da bakacağız. Şöyle. İyice çektirmeniz lazım suyunu. O yüzden biraz uğraştırıyor. Uğraştırmıyor desem yalan olur. Şu an basmıyorum suya. İçindeki kalan deterjanlar var ya koltukta. Onları çekiyor. Bu mucize, mucize, <laughs> mucizesi ne ya? Şöyle yapayım. Koltuk yanlarında çok olmuyor fakat şurada oluyor bakın. Şu üst kısımda kol dayama yeri ya burası. Baksanıza hala yapıyorum. Bak hala deterjan geliyor. Gördünüz mü?
Hala kalan deterjanlar var yani. Bunu böyle sürekli yapmanız lazım. Zaten ellediğinizde de koltuğu fark ediyorsunuz. Islaklık geliyor. Bu arada bu sefer süpürmeden yaptım. Normalde ben süpürürüm. Ama bu makinenin bir özelliği de kılları da çekiyor arkadaşlar. Yani küçük. Mesela bizim biliyorsunuz ki gece var kedimiz. Onun kıllarını, tüllerini bile çekiyor. Şimdi bitirdim. Bakalım nasıl bir kirli su çıkacak. Şöyle görüyorsunuz. Makinem de çalışıyor bu arada. Ben de buradayım şekerler. <laughs> Şöyle hanıma. Bakın şimdi. Normalde mesela ikisi bir arada çıkmıyordu. Şu son zamanlarda çıkar oldu. Bak direkt lavaboya da kirletti. Bakın. Uhu. Benim içim rahatlıyor. Şimdi ben diğer koltuğu da yapıp geleceğim. Çok fazla sıkılmayın diye göstermek istemiyorum. Onun da bitişini çekeceğim. Yani bitişini derken şekerler. Şöyle bitişini oraya da yıkayacağım. Daha sonrasında bakalım nasıl bir su çıkacak buradan. Göreceğiz. Videonun da çok o kadar uzun olmasını istemem. Bakın tertemiz oldu. Allah'ım işte hep böyle kal. Hep böyle. Islaklığı görüyor musunuz? Bakın. Buraları ben tekrar çekeceğim. Şunları falan da yapacağım. Geliyorum. Şu halıları yapacağız. Bakalım halılarda sonuç ne olacak? Halılarımız çünkü şu neredeyse 3 aylık bir leke. Bakalım geçecek mi? Şimdi ben gri koltuğu falan da yıkadım. Şuraya yapacağız. Suyumu boşaltmadım çünkü daha dolmadı. Şöyle gri koltuktan çıkan su da şöyle. Midem bulandı. Şimdi leke çıkacak mı acaba? Ona bakacağız.
Sizce çıktı mı? Yani bazı yerlere işte bazı yerlere çıkmadı. Yani şöyle nokta nokta lekeler var. Onlar geçmedi. Yani geçmemiş. Çikolata lekesi var şurada. O geçmedi. Şöyle hafif. Aslında ovaladığınızda çıkacak cinsten ama ben şimdi şöyle yapacağım. Bunlar var ya. Şunun bir azıcık bir kapak alacağım. Şöyle hafif hafif lekenin üstüne döküp bekleteceğim. En mantıklı çözüm o gibi geldi şu an bana. Ama tabii yıkama makinesinin de faydası var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Ama tabii ki öyle yüksek %100 bir beklentiniz olarak almayın. Ama işlev görüyor. Yani bunu bu 3 aylık bir leke ya. Bunu bekletmediğinizi varsayın. Yani döküldüğü anda temizleseniz tabii ki de geçecek. Ama ben bilerek beklettim. Bakalım denemek için. Bu videoda sonuç bu oldu. Geçti mi? Evet geçti bence. Ben biraz daha çekeceğim. Su simsiyah oldu resmen. Şöyle bakın. Bildiğiniz simsiyah. Umarım beğenmişsinizdir videoyu da. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.